Kulesite'de bulunan Vahdi Karacaoğlu Pırlanta Elmas ve Kuyumculuğa geldik. Burada beş, altı, yedi, sekiz Aralık'ta muhteşem indirimli çadır günleri başlıyor. İçeriye girip detayları bir görelim. Vahdi Bey ile beraberiz. Nedir bu indirimin detayları Vahdi Bey?
Merhabalar, hoş geldiniz. Bu yılda bir defa yaptığımız pırlanta ve elmaslarda yüzde altmış, on dört ürünlerde yüzde otuz, yirmi iki fazla fantazi ürünlerde yüzde yirmi indirim yapıyoruz. Bundan insanların faydalansın, rahatlıkla alsın istiyoruz.
Yaklaşık yirmi yıldır bu indirimi yapıyorlar. Siz de beş Aralık'tan itibaren Kulesite'deki mağazaya gelip bu indirimlerden faydalanabilirsiniz. Birbirinden eşsiz tasarımlarıyla pırlanta, elmas ve altın çeşitlerini Vahdi Karacaoğlu'nda bulabilirsiniz. Başka bir yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.